Evet, Bafra elli beş net izleyenleri, dün Bafra'mızda sabah dokuz dokuz buçuk araları bir afat meydana geldi. Ozan Köyü, Dereler Köyü, Yeraltı Köyü ve civarlarda ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde sel afetleri meydana geldi. Tabii dün bize bir ihbar gelmişti. Dereler Köyü sel altında kaldı diye. Dereler Köyü'ne gelirken biz Ozan Köyü köprüsünden buraya gelemedik. Daha doğrusu bura tarafa gelemedik. Şu, bugün şu anda çekim yaptığımız yere dahi gelemedik. Çünkü her taraf su altındaydı. Ve bugün biraz sular çekildi, geldik ve çekimlerimize başlamadan önce Ozan Köyü'nde dikkatimizi çekti. Görmüş olduğunuz gibi bir abimizin, bir vatandaşımızın evi zaten mahvolmuş durumda ve aracı da sular altında dereye kadar gelmiş.
Ben Salih Aydın.
Evet Salih Bey, burada mıydınız?
Ben çarşıdaydım. Haber aldım.
Evet, evde kimse var mıydı?
Yoktu. Hele ki yoktu. E, ben çarşıda haber aldım geldiğimde bu vaziyette gördüm buraları.
Gördüm. Burayı da
Aynen aynen. Daha berbattı. Yapacağımız bir şey yok.
Allah'ım e, acı vermesin.
Amin.
Yani mala olsun da canı olmasın diyoruz.
Amin. E, herhalde tabii canım. Amin.
Burayı nasıl kapmış? Su muydu bunlar hep?
Tabii canım, bu araç hiç görünmüyordu burada zaten. Buradaydı bu araç.
Evet.
Bunu almış buraya sıkıştırmış.
Buradaydı.
Evet.
Evet sayın izleyenler, bakın buradaki aracı alıyor o afet, sel afeti, su. Suyun önünde hiçbir şey durulmaz deniliyor. Gerçekten öyle. Oradan alıyor, burada dereye kadar getiriyor. Evin, evet, evin içine giriyor. Bakın halılar gitmiş vaziyette. Evlerin içi temizleniyor. Biz de evin içine girip.
Gir gir çek.
Evet gel.
Yayan
Evet sayın izleyenlerimiz bakın. Oho. Hep gitmiş. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun. Her taraf batmış.
Orası temizlenmiş.
Evet, temizlenmiş. Her taraf.
İşte temizlemeye uğraşıyoruz.
Evet. Zaten halılar falan gitmiş. Her taraf gitmiş. Beyaz eşyalar zarar gördü mü?
Yok zaten o fazla şey yapmamış.
Ama her taraf jil, televizyon gitti.
Sıkıntı, bir televizyonumuz vardı, o gitti. İşte dolap ne olduğu belli değil.
Evet. Rabbim son kazanız olsun, son selin olsun diyoruz.
Amin.
Var mı buradan yetkililerden bir isteğiniz, bir talebiniz var mı?
Yok, geldiler, şey yaptılar, gerekli e, incelemeleri, yazışmaları falan yaptılar.
Baktılar. Yani e, tespitinizi yaptınız.
Artık ne olur bilemiyoruz gerisi. Evet, evet, evet.
Devlet her zaman vatandaşın yanında. Devlet her zaman baba diyoruz.
Ona şüphe yok.
Bütün e, araçlar burada. Belediyenin, Bafra Belediyesi'nin araçları, Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin, devlet su işlerinin. Herkes burada, devlet de burada. Rabbim son kazanız olsun diyoruz.
Amin.
Evet, şu anda Samsun Valiliği Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nden hasar tespit için e, geldiler. Demin de demiştik, devletimiz burada, dünden itibaren burada. İş makineleri olsun, devlet su işlerinin makineleri olsun, Bafra Belediyesi'nin, Samsun'un ve bugün de Samsun Valiliğine bağlı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, Çevre Bakanlığı'na bağlı yetkililer geldi. Burada vatandaşımız da, afetzede vatandaşlarımız da, selzede vatandaşlarımız da ee, hasar tespit çalışması yapacak. Köyündeyiz dedik, geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz.
Bu köy sekiz senede bir, on senede bir böyle bir afeti yaşıyor.
Hoş geldiniz.
Rabbim bir daha böyle afet göstermesin. Sizi tanıyalım.
Evet, ben Nurettin Semiz. Ben e, babamlar burada normalde kalıyor. Ben de bu sabah şeyden geldim, İstanbul'dan geldim. Böyle bir felaketle karşılaştık. E, hem babamlar hem de yani kayınpederlerim hem de yani köylülerimin e, ma- maddi zararları çok.
Evet.
Hani bunların bir an evvel e, devlet büyüklerimizin tarafından bir şekilde ka- yani karşılanmasını istiyoruz.
Şu anda hasar tespit çalışmalar yapılıyor. Ee, e, görevliler dolaşıyor.
Evet.
Saat kaçtı? Ee,
Saat kaçtı? On buçuk arası, on bir arası oldu bu sel.
nasıl bir şey, ses mi duydunuz? Nasıl oldu?
Ses hiç duymadım. Yukarıki köylerden telefon gelmiş.
Yukarıki köylerden telefon geldi.
Kardeşim duymuş anonsu. Ben duymadım. Kardeşim beni aradı.
Ben de telefonu açtım. Çabuk ol dedim. Kahvaltı yapıyorum dedi ablam da.
Evden çık dedi.
Çık evden canını kurtar dedim.
Sel geliyor dedi. Ben buradan terliklerimi giydim. Mandırayı açıp köprüye gitmedim ki. Ay şurada bir kümesim vardı. Kümes benimle beraber peşimle köprünün başına geldi tavuklarım içinde. Kapıda peşim sıra.
Buradan
Evet.
Ben canını kurtar dedim yani kardeş ablama.
Daha ben şöyle bir boylansam ya su beni alıp gidecekmiş yani o kadar.
geçmiş olsun, son kazanız olsun, son afetiniz olsun diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, size de geçmiş olsun tekrar.
Çok feci bir hal yaşadık yani.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, biz e, sekiz dokuz sene önceki selde de şu görmüş olduğunuz e, evde şuraya kadar suydu ve ondan sonra da burayı bir korunak yaptılar.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyoruz.
İçeri bir bakın, içerilere girin bakın.
Evet.
Hep boşata üçüncü cilimi attık evin içinden.
Üçüncü cilime.
Üçüncü cilimi attık. Üçüncü cilim evin içinde hiç eşyam bir şeyim yok.
Eşyanız kalmadı diyorsun.
Yok, bir şey yok. Makinelerim, dolaplarım, yatak odalarım, hiçbir şey yok.
Evet, geçmiş olsun diyoruz.
Sağ ol.
Siz evde miydiniz?
Evdeydim.
Evet.
Ee, evdeydim ama seli dellal vardılar. Biz kapıyı kilitledik çıktık. Ondan orada karşıdan beri gözledik yani. Başka bir şey yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Baştan beri. Siz Fatih'in, ha Fatih Demir Başkan'ın babası kendisi.
Afat değil. Babası.
Aynı zamanda buraya gelmişken de bizim canımız gibi bir kardeşimiz olan e, Gökhan Demir hocamıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Onu da anmadan geçemeyeceğiz buradan. Biz de buraya geldik hem de e, tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah'ım bir daha böyle afetler, seller göstermesin. Dün buralara gelmiştik sayın izleyenlerimiz. Daha doğrusu buralara gelememiştik. Buralara kadar gelemedik.
Çünkü buraları görmüş olduğunuz şu, şu anda bu minibüs gidiyor ama dün hiçbiri gidemedi. Dün bunların hiçbiri gidemedi. Çünkü buradan geçiş zaten yoktu. Yani şu görmüş olduğunuz su hiçbir şey değil. Yani bu görmüş olduğunuz su hiçbir şey değil. Şu görmüş olduğunuz evlerin üst tarafına kadar buraları suydu. Evet bakın şuralara kadar hep suydu. Ha, burada vuran su selin vurmasıyla birlikte buradaki pinler olsun. Ee, evet gençler ellerine almışlar. Temizlik yapıyorlar. Az önce burada görevliler tarafından temizlik yapıldı. Evet. Saski burada. Devlet Su İşleri burada. Herkes burada diyoruz. Evet. Genç kolay gelsin. Geçmiş olsun. Köyde miydin selde?
Sabah okula gitmiştim.
Evet.
Öğlen haber aldık, hemen geldik işte. Girdik köye de evler dize kadar hep suydu işte.
Bir şey var mı?
Çoğu ev. Yani zarar büyük ya. Yani insanımıza bir şey olmadı ya, buna da şükür yani. Yapacak bir şey yok abi.
Geçmiş olsun diyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Dün e, karşı taraftan bu tarafa biz gelemedik.
Evet.
Fakat şu evin üst katına kadar e, aileler vardı.
Tabii onlar babaannemler işte, halamlar tabii.
Baban. Dün buralara gelmenin imkanı yoktu ve biz e, drone kayıtlarını, drone e, çekimlerimizde şu üç, üçüncü kata çıkan aile vardı, babaanne vardı. Babaanne biz seni merak ettik dünden beri. Drone'la da çekimini yaptık çünkü köprüden buraya gelemedik. Şu,
Dünden beri ben burada öldüm öldüm dirildim tabii ben.
geçmiş olsun.
Sağ olun. Üç gün, iki gündür ben ne yapıyorum abi çocuğumun yüzünde, çocuğum da geberdi sabaha kadar.
Korku yaşadınız.
Hepsinde yaşadık.
Sa- gördünüz seli.
Evet. Güldü güldü geldi buradan küt küt kapılara vurdu.
Sen hemen üçüncü kata çıktınız.
Evet oradan baktım.
Var mı bir zararınız var mı?
Çok.
He?
Tabii canım. E, bütün, bütün makine içeri girin, girilecek gibi değil.
Ha gezin isterseniz.
Dün, dün ikinciden beri temizdi çocuğum.
Hepsi gitti yani. Şeylere, eşyalara falan bir şey oldu mu?
Eşyalar tabii canım. Çamaşır makinem, buzdolabım.
Garajda kaynak makineleri vardı iki üç tane, bir sürü
Ka kaynakları, kompresörler.
Hepsi.
malzemeler vardı. Hepsi gitti ya.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu.
Geçmiş olsun.
Çok, yani anlatılacak gibi de. Baksana halılarımıza. Ne kadar severek aldıydım.
Hadi son kazanız olsun, son seneniz.
Sağ olun çok, Allah razı olsun.
Evet. Dün çünkü biz drone'la çektik, teyzemleri gördük, merak et, merak ettiydik. Evet. Şu anda dün e, meydana gelen selde Buraya kadar gelmiştik fakat bu köprüyü geçemedik. Daha doğrusu yasaktı, geçiremiyorduk. Bir ablamız var, derdini anlatıyor.
Körmenli'de benim fındıklığım var. Oraya diktim. Üç buçuk senedir ben emek yaptım kardeşcağızım. Hiç fındık kalmadı. Oraya da bir gidin, oraya da bir gösterin. Belki bize oraya da bir şey dirle, bir hak talebi derler. Ben sabahtan beri gittim kocamla, oğlum İstanbul'dan geldi gezmeye.
Evet.
Çocuğum bir günde bir saat durmadı. Oraları düzelttim.
Evet hocam bak.
Neresi?
Üç dönüm fındık, cevizlik var, fındıklık. Bizim de sudan battı gitti öyle.
Gel bakayım şöyle kenara abi. Gel.
Şöyle abi bak, şu köşe bak. Şu kolonların dibi olduğu yer.
Neresi? Şurada kavlanların olduğu yer mi?
Heh.
Evet.
Evet abi orada bak. Üç, iki sıra fındığımız kaldı.
Evet.
Cevizlerimiz gitti, o kadar cevizlerimiz suyun içinde.
Cevizleriniz gitti. Ne kadar zamandır ektiydiniz?
Ha, başka bir şey diyeceğim yok. Sekiz sene oldu, beş altı sene oldu kesin de.
Kesin oldu.
Altı ben de engelliyim ben de. yüz altmış dört engelim var.
yüzde altmış dört engelim var.
Ha.
Buraya bir şeyler yaptın.
İşte ha, İstanbul'da işte gitti, o da gitti.
Onlar da gitti.
Allah olsun Hacı Musa bakıyordu. Onun da hep gitti, hep gitti, hepsileri gitti. Başka bir şey yok.
Geçmiş olsun. Evet. Şu anda dün bunu görmüş olduğunuz köprünün, şu köprünün üstüne kadar suydu. Dün buraya geldik. Hepsi su, su içerisindeydi. Şuralarda zaten buraya gelmenin imkanı yoktu. Buralara gelmenin imkanı yoktu. Evet, tekrar çıkıyoruz. Köprüye doğru gidiyoruz.
Ben doksan iki yaşındayım. Yalnız çocuğum İstanbul'da, İstanbul'da Mesude Demir.
Adın ne? Mesude Demir.
Mesude.
Evet Mesude Hanım.
He, ben konuşamayayım, öldükten sonra konuşamayayım.
Zaman ne oldu? Ne oldu? Gör.
Sel verdi, sel. Sel Allah'tan ya.
Sel.
Bahçeme baksana. Ya, ya.
Bahçen burası mı? Ne ekmiştin oraya?
Soğan, sarımsak, fasulye, hey ne varsa.
Hepsi gitti.
Tabii.
Eyvallah.
Var mı bir isteyen?
Allah, Allah sağ olsun hükümetimize ne diyeyim? Ne diyeyim?
Ha bir
Orası da onun hacım.
Ya.
Orası da onun.
hacım burası. Zaten şu anda burada e, a, şeyler, hasar tespit komisyonu burada.
Evet.
Onlar bakıyor, devlet burada, herkes burada.
Tamam, Allah razı olsun abicim, yarım.
Bütün ha, geldikleri zaman da sen de anlatırsın.
Ya, tabii. doksan iki yaşındayım ben, ben ne yapayım, çocukluk yok.
Geçmiş olsun. Kimse yok mu yanında?
Bir oğlum var uyanda.
Anladım.
Ha. Ya, sağ ol yavrum.
Geçmiş olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Geçelim şimdi köprüye doğru geçiyoruz. Geçmiş olsun. Sağ ol, geçmiş olsun. Dün siz buraya gelen e, ha anneniz, evet. Evet, sizi tanıyalım ilk önce.
Ben Erol Demir.
Evet. Erol Demir'le şöyle bir e, olay demeyeyim de bir görüntü yakalandı. Sağ olsun emniyet güçleri, jandarma, jandarma komutanımız kimseyi köprüden geçirmedi. Buralar hep su altındaydı. Fakat Erol Bey dedi ki benim geçmem lazım. Niye dediler? Benim annem orada. Hemen jandarma kuvveti dedi ki sen de geçersen tehlike olur. Hemen jandarma sağ olsun geldi buraya. Baktı, teyzeme de baktı. Annen çok iyi dedi. Fakat abimiz dayanamadı. Koşar adım geldi. Hem annesine baktı hem de şurada, evet, burada da Hem annesi için geldi hem de bu arada burada bulunan üç dört tane köpeği kurtardı ve ölmelerini engelledi.
Üç, üç tane köpek kurtardım.
Onları da yukarıdaki eve, yukarıya doğru e, getirdi.
Karşıya geçelim. Yukarı.
Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ ol.
Dünkü görüntüler de var zaten.
Teşekkür ederim.
Köpeği falan taşırken.
Allah'tan.
Geçmiş olsun.
Allah'tan sağ olun. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyoruz.
Burada duruyordu. Buradaydı A T V'de.
A T V dediğin, evet, A T V motorlu araç. Burada A T V buradaydı. Buradan su alıyor, sel alıyor bunu.
Ya buraya şey hatta ters dönmüştü de böyle de ben kaldırdım bunu öyle.
Oo. Evet, A T V oradan alıyor, şeyden, girişten alıyor, buraya kadar getiriyor sayın izleyenler. Bak.
Dönmüştü, ben gönderdim.
Çok büyük afet ya. Çok büyük afet.
Böyle görünmüyor musun? Önce de çok kaldı ama bu daha felaket.
Değil mi?
Çok aşırı. İşte bu köprü her sene seçim öncesi geliniyor burada.
Heh.
Ben genelde de izine geldiğim zaman da İstanbul'da buradan, bu sene yine öyle. Önceden de geldi, bu havzaya bağlandı. Buraya tünel şeklinde bu ayakları kaldıracaklardı. Ama son zamanda geçen sene önceki şeyde bir tarandıydı, kurtardıydık, yine dolduydu. O şeyler de yapılmadı. Seçimden sonra unutuluyor zaten tamamen. Her seçim öncesi geliyor, ölçüyle, biçiyle köprü kalıyor. Köprüde hani böyle tünel şeklinde yapacaklardı. Ayağa kaldırıp yüksek yerde suyun kalkması için.
Ayağa kalkıp oradan da o yukarıdan gelen ağaçların taş önleyecek.
Şey kemer, ha, takıntıları önlüyor diyor. Tabii. Ha.
Takıldığı zaman da patlama meydana geliyor ve su bu tarafa doğru köye biniyor yani.
Su köye biniyor sürekli.
Evet, Ozan Köyü'ndeki yapmış olduğumuz e, çekimlerimiz sona erdi. Rabbim bir daha böyle afatlar, seller meydana getirmesin. Bafra elli beş net haberi olarak e, bizleri izlemeye devam edin.